Bir tane yeğenim suyun alt, burada enkazın altında, suyun altında. Yani nereden bakarsa otuz saate yakındır. Hala çalışma değil, çalışmacı bir şey yok. Ne bir çalışma var ne bir şey var. Hala bekliyoruz ki çocuk alttan sağlam mıdır artık, sağ mıdır, ölü müdür bilmiyoruz. Bekliyoruz yani. Urfa'nın çalışması, altyapısı nerede var? Adamlar dışarıdan gelmiş. Antep'ten, Diyarbakır'dan, e, Rize'den, e, İstanbul'dan. AFAD dört gündür uyarmıyor mu? En azından yani kapalı izlerdi. Mesela şu belki şu, o insan şu anda belki ayakta olurdu. Yani yirmi dört saattir bak adamlar çarşı hala su bitmiyor. Bugün de çıkar mı çıkmaz mı Allah bilir. Gözün içinde altta zemin katında da çalışıyor buranın elemanı, temizlikçi. Sabah mesela geliyor adam işe geliyor. Arkadaşları demiş ki mesela senden kaç anahtar almaya mı gidiyor artık nasıl olursa telefon açıyor çocuklarına helallik istiyor yani. O, o saatten sonra da ulaşmıyor. Alttadır da. Öncesini de geç sonradan mesela AFAD uyarı zaten. üç dört gündür uyarmıyor mu? En azından mesela diyebilirdi ki biz kapalıyız. Elemanlarına gelmeyin diyebilirdi yani. Önlem alabilirdi yani kapatmak için. Zaten bak adam şimdi adam piyasanın sahibi nerede? Neredeler bunlar? Hiçbir tanesi piyasada yok. Çalışma diye bir şey yok. Bak nerede?
Üstüne üstlük depo garaj günlerini açtılar.
Tabii abi. Bak otuz saattir çalışma, değil ki çalışma çalışma hala su çıkacak ki alttan cesede mi ulaşacak, sağ mı ulaşacak o da Allah bilir. Ne görmüyorum abi ben burada. Ben yirmi dört saattir buradan kimseyi görmedim. Bak adamlara ne bir yemek ne bir bir şey, bak burada hepsi mağdurlar. Dün gün suyun altında yirmi dört, yirmi dört saat burada suyun altında bekliyoruz.